Güvenlik güçleriyle iftar programı. Bimpaş Düğün Salonu'nda güvenlik güçleri olarak birlik mesajının verildiği iftar yemeğine Kaymakam Erdoğan Kan Yılmaz, Cumhuriyet Başsavcısı Fatih Kocaman, Ağır Ceza Reisi İbrahim Karlı, Belediye Başkan Vekilleri Naci Erarslan ve Mehmet Ali Akar, siyasi parti temsilcileri, STK'lar, Meslek Yüksekokulu Müdürü İsmet Çelik, Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Ağaca, Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Harika Özkan, polis, jandarma personeli ve geçici görevle Tavşanlı'da bulunan yunus timleri katıldı.
Dekan yardımcısı. Şimdi aklıma gelmeyen arkadaşlarım, hepinize öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ramazanınız tekrar mübarek olsun diyorum. Evet, bugün Emniyet Teşkilatı'yla, jandarmamızla bir aradayız. Bir devletin en önemli görevi tabii ki güvenlik hizmeti, emniyet hizmeti. Bütün hizmetlerin başında bu geliyor. Buradaki arkadaşlarımız vasıtasıyla bu hizmetleri Tavşanlı'da görüyoruz. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten de emniyet içinde, huzur içinde yaşıyorsak onların özverili, gayretli çalışmaları sayesindedir. Bundan sonra da inşallah kazasız belasız çalışmalarında hayırlı muvaffakiyetler diliyorum. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlarımız inşallah Allah tarafından kabul edilir. Önümüz bayram, Kadir Gecesi var, bayram var. Allah inşallah ağız tadıyla, birlik beraberlik içinde bu güzel günlere de bizleri ulaştırır. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bizi bir araya getiren arkadaşlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.